Arkadaşlar bugün yanlış merdiveni seçersen ölürsün oynuyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada bir sürü farklı farklı merdivenlerimiz var arkadaşlar. Bu merdivenlerde farklı etkinlik ve oyunlar bulunuyor. Bayağı bir zorlayacak bizi. Ayrıca bazı merdivenlerde de arkadaşlar çok tehlikeli tuzaklar var. Adem, Ahmet hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Hadi bakalım, biz de hazırız arkadaşlar.
Hazırız.
Hangi merdiveni seçsek? Bence tahtalı olan seçen beyler, ne dersiniz?
Aynen.
Ha bu arada görüyorum ki hala abone olmamışsın. Videoyu izliyorsun, izliyorsun, eğleniyorsun o. Görünüşe göre videoyu like da atmamışsın. Hadi hemen 5'ten geriye doğru sayıyorum. Şimdi like atmanın ve abone olmanın tam vakti. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. O zaman videomuza geçelim.
Sana katılıyorum lan. Ben de tahtalı olursun.
<laughs> Allah Allah. Herkes de tahtalı seçmek istiyormuş. Neyse ben ortadaki yay ve oku aldım. Hepimize birer yay ve ok var. Allah Allah.
Aynen. Ne için gerekecek acaba? Neyse çıkalım bence.
Neyse aynen gelin bakalım bir yolumuza devam edelim arkadaşlar. Burada bir hedef bloğu var. Acaba onun için mi kullanacağız? Yo. Düğme de var çünkü. Beyler ne yapsak, bassak mı basmasak mı?
Ya.
Kediyi
Kediyi
Kediyi merak öldürür.
merak öldür ya.
merak öldürür la.
Bir dakika. Biz aynı anda aynı şeyi mi söyledik?
Aynen.
<chuckles> Evet.
Bir de 3 kişiyiz arkadaşlar.
Milyonda bir olacak bir şey yani.
Oha.
Neyse o zaman basalım.
Ya siz de ne kadar korkak çıktınız ya. Çık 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 geriye, ben cesaretliyim, basayım ya.
Bas lan. Lan ne oluyor?
Lan ne?
Adem dikkat dikkat dikkat.
Koş koş.
Kaç kaç oğlum, üstümüze doğru asit mi geliyor?
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Bu ne oğlum?
Oha.
Hayır hayır hayır, ne oluyor lan?
Ne bu? Kezzap mı nitrik asit mi ne la?
Beyler bu merdiveni nasıl çıkacağız? Belki hazine o merdivendedir.
Ben biliyorum.
Sen biliyor musun?
Evet oradaki hani nişan yeri vardı ya.
Evet.
Oraya ok atacağız. Bu kadar yeterli olur büyük ihtimal.
Aa doğru söylüyorsun. O yüzden hepimize yay verildi arkadaşlar. La helal lan Adem. Helal lan Adem.
Vurma lan.
Helal lan Adem.
A
Okum nerede? Abo dur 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 beyler, okum ben bir alayım ha burada.
Sen okulu boşa mı harcadın lan? Heh, buradaymış.
Yo yo burada. Tamam beyler geldim, hiç sıkıntı yok.
Emirhan buraya nasıl gelecek?
Şimdi bak gel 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 gel, çaktırmadan bak.
Gel.
Ha şurayı çıkalım. Haydi bakalım beyler. Bak 3 deyince hepimiz vuralım aynı anda, gelin. Oğlum 3 deyince dedim, 3 deyince ya Ahmet ya ne
Lan.
Hayır ya.
kadar enayi çocuksun. Hadi Adem yaparız be.
Hadi.
O zaman 3 2 1. Yes, vurdum.
Ben de vurdum.
Vurduysak bu su niye gitmiyor lan bu asit?
Üste gelsenize. Dibinde kalmış.
Nasıl?
Bakayım.
Bak.
Bir dakika. O ne ya? O ne? Bakın arkadaşlar orada 2 tane ok var ya.
Of.
<laughs> Beyler iş başa düştü.
<chuckles>
Takip edin beni. Şimdi bu yatağı da alacağız arkadaşlar.
Lan.
Şuradan şöyle gittik. Gelin takip edin beni. Bekle lan. Bakalım bu merdiven mi yaman yoksa biz mi yamanız? Beyler burada biraz dikkatli olun lütfen. Dikkat dikkat Ahmet dikkat.
Tamam.
<laughs> Tamam.
Kolay ya. Kolay kolay.
Kolay ya.
Ben cesaretliyim, önden git.
Oo şimdi buradan şuraya atladık. Çok iyi. Hadi beyler yaparsınız. Hadi Ahmet. Hadi Ahmet. <laughs> Ahmet hakkın yoluna gitti arkadaşlar. Tamam. Şimdi şuraya atlayacağım ve oradan hemen şu düğmeye basacağım. Hadi bakalım. Beyler hazırsanız gidiyorum. 3 2 1 Cerenima. Allah bas şu düğme. Oh geçtim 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 geçtim, ben geçtim.
Lan. Emirhan nereye lan?
Şöyle düğmeye de bastım. Tamam abi zehirlendim ya. Oh be tamam beyler su gidiyor. Oh be su gibi git be.
Emirhan be, sonunda özgürlüğümüze kavuştuk be.
Gel gel. Lan ya.
<laughs> Su gibi git asit, su gibi gelme lan, lanet olsun gelme.
Yani.
Neyse bu hedef bloğunu da Allah belasını versin, okumuz şurada durdu ya vallahi.
Ahmet yine Kır.
Beyler aman diyeyim ölmeyin çünkü başlangıç noktamız yok.
Oh be geldi.
Aa ana
Aha.
Aa var.
yatak, tamam artık var.
Ha, iyi.
Bu ne lan böyle?
Dur. A, anladım. En sevdiğim şey.
Ben geri geri yapacağım.
Abo bizi bayağı zorlayacak arkadaşlar bu yer ya. Ahmet çekil lan, çekil.
Geri geri yapmak istiyorum lan ben.
Tamam.
Bir dakika şöyle arkadaşlar bayağı bir odaklanmamız lazım. Şu hafif bir geri yaptık. Abi bu ne kadar dengesiz bir araç.
Bilerek bunu seçmişler var ya. Kesin.
Baba Ahmet gitti arkadaşlar. Ahmet Allah'ın hakkı ve rahmetine kavuştu.
Hayır.
Abi çok odaklanmamız lazım. Tamam çok iyi ilerliyoruz. Böyle devam arkadaşlar. Adem de gitti.
Hayır.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Eğer biz de yapamazsak vallahi geçmiş olsun. Ve yapmak üzereyiz. İşte budur be. Vallahi yaptım yaptım.
Helal olsun be.
Burada ne var? Boş mu? Aa, lan ne oluyor? Hayır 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 be. MLG de yapamadım, öldük ya. Burası yanlış merdivenmiş. Beyler burası yanlış merdivenmiş. Dönün ya, dön dön.
Ne?
Öldüm ya vallahi, sandığı açtım, tuzaklı sandıkmış.
Emirhan.
Geberdim. Efendim.
Şurada redstone'da bir şeyler var. Oraya mı gitsek?
Tamam hadi oraya gidelim ya, gelin gelin gelin.
Tamam.
Bir dakika ben şuraya bir yatak koymak istiyorum. Yataktan geri başlangıç noktamızı seçelim. Tamam. Şöyle ilerleyelim bakalım. Tamam burayı biliyoruz zaten. Buradan şöyle atladık hemen arkadaşlar. Buradan da buraya atladık. Çok iyi. Ve buraya geldik. Suncu Bey.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk da Ahmet neredesin?
Buradayım lan.
Nerede?
Lan.
No.
Görmediniz mi oğlum?
Bu çocuk ışınlanıyor var ya.
Nasıl oldu bu harbiden?
Her neyse, burada bir akıl oyunu olacak. Ahmet, sen kesin bu oyundan kalacaksın. <laughs>
Görürsün lan sen.
Sakin sakin Ahmet, bak sabır sabır, sabrın sonu selamettir.
Neyse, anlatmama gerek yok zaten. Bir tane hakkınız var. İyice düşünün taşının. Buradaki ışık açılırsa kazanırsınız. Açılmazsa nane yediniz.
Abo burada iki tane arkadaşlar seçeneğimiz var. Beyler hangisine basalım, ne diyorsunuz?
Buradaki buradaki.
Buna basalım buna.
Çok eminim.
Aynen.
Oğlum nasıl eminsiniz? Bir dakika ben de şuraya bakmak istiyorum.
Biliyorum.
Şimdi bu arkadaşlar buraya güç veriyor. Bu da buraya güç veriyor. Buraya da güç veriyor. Tamam. Bu buraya güç veriyor. Bu da buraya güç veriyor. Bu da buraya güç veriyor. Aa doğru, bu buraya güç vermiyor. Buraya hiç güzel.
Burası.
Buraya hiçbir şekilde güç gelmiyor. Çok iyi be. Tamam. Haydi bakalım.
Seçiminizi iyi yapın.
Sen bizi ters köşe yapacaksın değil mi? Haydi bakalım, bastık gitti ve işte bu.
Yes be.
Yes be.
İşte budur.
Yes.
Işığımız açıldı.
Benim sayemde be.
Tebrikler. Şimdi oradaki altın bloğuna geçin ve orada beni bekleyin.
Tamam.
Sunucu ne oldu? Hani yapamazdın?
Senle sonra görüşeceğiz.
Hadi lan görüşürüz biz.
İşte budur be. Kesin doğru merdiven buydu beyler. Bak göreceksiniz, hazineyi alacağız bu sefer.
Burası yanlış merdivende Ahmet.
Lan ne yanlış merdiveni?
Nasıl lan?
Sucu Bey.
Lan!
Aa! Aa, yine öldük. Beyler anlaşılan bu merdiven de yanlışmış. Şimdi bu ikisini denedik en azından. Bu ikisi yanlış. O zaman şimdi de bu tuğlalıyı deneyelim.
Buna basalım.
Kesin doğru ya. İçime sezdim.
Lan düştüm.
Haydi bakalım buradan şöyle ilerliyoruz. Güzel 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 güzel. Hadi ilk çıkan kazanır, ilk çıkan kazanır.
Hayır hayır hayır.
Bayağı iyiyiz. Oğlum başım döndü lan. Bu ne, çık çık bitmiyor yuh.
Aa geçtim Ahmet, geçtim geçtim geçtim.
Adam lütfen.
<chuckles> Hayır ya, düştüm.
Vallahi düşeceğim, başım döndü vallahi.
Aa,
Bunun çıkması zaten ayrı bir dert ya. Dur ben yavaş yavaş çıkacağım arkadaşlar. Nasıl bir merdiven böyle? Ha, hala gelmedim. Aha geldik geldik geldik. Tamam. Aha da burası neresi? Ahmet gel gel gel.
geldim geldim. Adem ve Nice hala yetişemedi.
Al lan al, düş lan. Ah be.
Sen düş lan. Oğlum bak sen kaşınıyorsun he.
Ne enayi diyorsun lan bana?
Lan.
Adem.
Kuşum ben kuş.
Ne yapıyorsun oğlum, in şuraya ya. Sen nasıl çıkıyorsun? Vallahi bu Adem çok esrarengiz bir karakter ya.
Değil mi ya?
Her neyse, şimdi burada bir zırh görüyorsunuz. Şimdi sandalyelere oturacaksınız ve bu zırhı çizeceksiniz. Yalnız şöyle zırhı güzelce bir inceleyin bakalım.
Ha.
Tamam inceleyelim. Zaten sandalyede de göreceğiz yani Suncu Bey.
Ya ne olacak ki ya? Aynen.
Tamam şöyle şurası bir göz kısmı var. Arkada da şöyle tüyleri falan var.
Kolay ya, ben yapmaya gidiyorum.
Tamam ben de gidiyorum zaten, buradan bakarak yapacağız. Haydi bakalım. Lan oğlum zırh gitti.
Lan.
<laughs> Ben iyice bakın demiştim size. Şimdi yapın bakalım. Hanginiz daha hafızalıymış göreceğiz.
Tamam siz kaşındınız Suncu Bey. Şimdi öyle bir yapacağım ki tıpkısının aynısı olacak lan. Şimdi arkadaşlar şöyle başta gövdesini yapalım. Tamam böyle bir gövdesi vardı arkadaşlar. Burada da hafif şöyle detaylar vardı. Şu detayları da şöyle ekleyelim arkadaşlar. Hafif kahverengimsi detaylar da vardı alt kısımlarında. Şöyle detay eklemeye devam edelim. Ahmet, Adem bittiniz lan siz, ben kazanacağım.
Asıl sen bittin lan.
<chuckles>
Çok iyi oluyor benimki bu arada.
Şöyle arkadaşlar kol kısımlarını da ekliyoruz görmüş olduğunuz gibi. Tamam bacaklar burada, kollar da burada. Şöyle kafayı da hemen yapalım. Tamamdır, kafa kısmını da yaptık arkadaşlar. Şimdi arkada da şöyle bir tüyler vardı hatırladığım kadarıyla. Tamamdır. Tamam burada da arkadaşlar şöyle gözleri vardı. Tamam bu şekil bir şeydi. Şu omuz kısımlarını da şöyle bir sivrileştirelim arkadaşlar. Tamam burayı da hallettik.
Bitti benimki Sunucu Bey.
Lan Adem bekle lan sen. Şöyle arkadaşlar çok hafif çizikler falan, detaylar, bir sürü şey ekliyorum. Abi çok güzel oluyor bizimkisi ya. En iyisi bizimki olacak arkadaşlar, göreceksiniz. Ya bu kafası biraz tavuğa benzedi ama olsun. Tamam benimki de bitti. Şöyle hemen imzalıyorum. Şövalye yazdım ve imzaladım.
Tamam, süre bitmiştir. Bırakın bakalım.
Oğlum süre mi vardı Suncu Bey? Siz ne kadar çirkef bir insansınız ya.
Ahmet hala çiziyor. Ahmet hala çiziyor.
Neyse Ahmet ne çizmiş? <laughs> Ahmet bu ne ya? Adem sen ne yaptın?
Benimki en güzel oldu.
Benimkine bak.
Bu ne lan?
Adem bu ne oğlum?
Çok güzel değil mi? Şuna bak ya.
Çok kötü lan, bu ne?
Bu ne oğlum? Kafasını mı çizdin sadece?
Evet, yan profilini yaptım şövalyenin.
<laughs> Ya bir de yan profilde yapmış arkadaşlar. Neyse. Şimdi bu resimlerle ne yapıyoruz Suncu Bey?
Oradaki altın huniye atın bakalım resimlerinizi.
Oo altın uniye. Aha resimler gitti çok şükür be.
Benimki kazanacak lan.
Evet, şimdi en kötü çizeni açıklıyorum. En kötü çizen maalesef Ademcan.
Ne?
Evet belliydi zaten. Oğlum sadece kafası mı yapılır? Lan ne yapıyorsun? İntihar etti ya.
Hop hop hop, intiharla kaçamazsın.
Adem buraya geri gelmişsin.
Neredeyim lan?
<laughs>
Bırakın beni lütfen. Abi bırak beni.
Son sözlerini söyle Ademcan.
Ben döveceğim onu. Gel lan buraya gel.
Oo <laughs> ve gitti.
Aa.
Vallahi hakkın rahmetine kavuştu arkadaşlar. Neyse anlaşılan bu merdiven de doğru değilmiş. Hadi dönüyoruz. Vallahi dönüyoruz. Oğlum buradan dönmektense vallahi ben de atlayacağım lan. Aa yatağa atlayacağım. Ve lan nasıl öldüm?
<laughs>
Beyler Şimdi buradan mı gitsek? Abi bu da git git bitmez ki ya.
Yok ya.
Sonsuza kadar ya.
Bundan gidelim bence.
Vallahi bence bunu sona bırakalım. Aynen aynen, gelin şimdi buradan gidelim. Ulan bak şurayı sona bıraktık.
Bu ne?
Kesin hazine oradadır da neyse.
Kapalı.
Bu ne böyle harbiden? Aha açıldı. Vallahi açılmış. Aa, Sunucu Bey siz nasıl ışınlanıyorsunuz ya?
Keltoş.
Evet, şimdi yapı kapışması yapacaksınız. Herkes yerine geçsin ve bana bir çiçek yapsın bakalım.
Tamam çiçek. Yalnız öncelikle yaratıcıya geçmemiz lazım arkadaşlar. Orta benim, orta benim, orta benim, ortayı kimseye almam, ortayı kimseye almam.
İlk ben kaptım. Ya git ya.
Yürü git lan, oklarım bak seni.
Ben başladım bile, en son yer benim.
Bu arada 5 dakika süreniz var, ona göre acele yapın.
Tamamdır sunucu bey, o iş bizde. Şimdi ben arkadaşlar mavi orkide yapacağım. Hemen şöyle buraya bir koyalım ve buradan aynısını benzetelim. Ve tamamdır arkadaşlar, çiçeğimizin son hali bu şekilde oldu. Bence bayağı bir şirin oldu. Süre de bir türlü bitmedi ya. Hadi bit artık be süre. Oha duvarlar indi, ne oluyor lan?
Oha.
Süre bitmiş. Vay vay vay. Burada Adem'in çiçeği var arkadaşlar. Papatya. Güzel güzel. Burada da bizim biricik orkidemiz var arkadaşlar. Ve burada da Ahmet'in gülü var. Bu da bayağı şirin olmuş. Evet Suncu Bey, karar sizin. Sizce kiminki daha güzel?
Vallahi hepinizinki çok güzel. O yüzden burada kimseyi öldürmeyeceğim. Doğru merdiven bu da değildi. O yüzden başka merdivene kış kış lan yallah.
Ne diyorsun lan?
Bak ya bak, bir de kovuyor ya. Yürü git lan.
Oğlum sen ne diyorsun lan? Tek kaş keltoş.
Sakin. Sakin sakin.
Gel Ahmet gel gel.
Gel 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 gel, geç geç geç.
Özür
Ne diyorsun oğlum sen bana?
Oğlum bak hala diyorum bak.
Oo dur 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 dur, geç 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 geç. Tamam beyler gelin direkt şuradan sıradaki merdiveni atlayalım ya, gelin.
Tamam.
Allah hayatta kalmayı da geçirtti bizi ya. Neyse gelin beyler gelin.
Ya şuraya da mı gitsek ya?
Bu ne lan, dur.
Bu ne?
Bu ne?
Evet, burada sandalye kapmaca oynayacaksınız. Oyunu herkes biliyordur zaten. Şarkı durduğunda sandalyeleri kapacaksınız. Ayakta kalan geberir.
Tamamdır Suncu Bey, anladık anladık. Ahmet Ahmet sen yine mi düştün ya?
Neyse hadi bakalım oyun başlasın.
Oha şarkımız geldi arkadaşlar. Oğlum kalk lan. Şöyle dönüyoruz, dön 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 dön. Hadi hadi dur artık şarkı. Hadi. Oha durdu durdu. <laughs> İşte
Ne?
Ya.
bu. Adem Adem.
Ademciğim maalesef ayva yedin.
Oo vallahi gitti.
Ya.
<laughs> Yeni öldü ya.
<chuckles>
Evet, şimdi bir sandalye eksiltiyorum. Finale kaldınız.
Haydi bakalım lan. Bekle Ahmet bekle. Ben var ya bu sefer alacağım façanı seni.
Hadi lan oradan.
Hop şöyle arkadaşlar ters taklamızı da atalım. Allah şarkı durdu. Oh. <laughs> İşte bu. Oğlum sen zaten korkudan düştü arkadaşlar çocuk be.
Tebrikler Emirhan, kazanan sensin.
<laughs> İşte bu. Hayatta kalan benim lan.
Ya ikimiz de düştük ya.
Oğlum sunucu nereye gitti ya? Neyse gelin beyler gelin gelin, merdivenlerimiz gelmiş.
Ya gitsin ya keltoş herif ya, tek kaş.
<laughs> Aha abo, burada bir parkur bizi karşılıyor
Aa yatak.
Kolay ya.
arkadaşlar. Oğlum Adem düştü arkadaşlar. Tamam, ne diyor? Double jump.
<laughs>
Harbiden dur, buradan double jump alırsak böyle atladık.
Hayır ya, ben de düştüm ya.
Oh güzel. Tamam, buradan buraya geldik. Aa ben de düştüm.
Ben şöyle.
Öldüm ya. Hadi tekrar geldim.
Lan, lan.
Güzel. Buradan buraya geldim, zıpladım. Güzel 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 güzel.
Bir tane mi?
Hadi hadi. Buradan da şuraya atladık. Abo çok çok zor, çok zor.
Allah. Bu ne lan?
Çok zor. Hadi beyler yaparsınız.
Bir tane.
Yaparız be.
Helal.
Yaparız.
Helal, bilerek arkadaşlar.
Allah Allah. <laughs> Lan ne yapıyorsun sen?
<laughs> Bu merdivenleri kıracağım. Oğlum gelmeyin lan buraya. Yok lan siz. Yürü git lan, yürü.
Ya.
Düş lan düş.
Ya.
<laughs> Bu hazine benim oğlum. Nerede lan hazine? Oha oha son.
Lan açabiliyor mu yoksa buradan?
Lan hayır hayır, açamazsın.
Açabiliyorum. Dur dur dur, açabiliyorum galiba.
<laughs> Ve yes, hazine benim de.
Hayır ya.
Oğlum niye bu kadar az lan hazine?
Nasıl az lan? Lan keltoş!
Allah Allah. Lan ne oluyor? Bir dakika, ne oluyor lan? Abo yine öldük ya.
Ya.
Yanlış yer mi?
Beyler yanlış, burası da yanlış yermiş. La 2-3 hazine verdi bana bu sunucu mu artık ne? Ya
Versene lan hazineyi, bölüşek.
al ya al, zaten birkaç tane
Oh.
Bana da ver.
elmas, birkaç tane altın, al al al, hepsi
Bana da ver.
Sana yok lan.
hep sizin olsun ya.
Oh.
O zaman büyük ödül bu merdivende, biliyordum ya.
Son olarak şurayı.
Bekle lan, al lan şunu.
Oh.
Ben bununla çıkacağım arkadaşlar. Koş koş koş. Geliyorum lan, yetişiyorum size.
Yakalayamazsın ki, yakalayamazsın ki.
Ben hiç yorulmuyorum arkadaşlar. Tüm enerjimi oradaki yerde harcayacağım. Allah düşüyordum lan. Ve geldim geldim. Bip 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 bip.
Lan havada uçuyorsun.
Şunu da şuraya atalım.
Lan ne yapıyorsun lan?
Oo, vallahi attım.
Koş.
Şimdi bu nedir böyle? Oh, oh, orada sandıklar var.
Galiba karşıdaki. Ben açtım. Aa!
Sandık, sandık.
Koş.
Aa, aa, aa. Allah belanı. Ah, koş, koş, koş.
Ya takıldım.
Ah, alacağım, alacağım. Oh, oh, oh.
Aa, ben aldım, ben aldım.
Oh, <laughs> arkadaşlar.
Altınları da ben aldım.
Al.
Ben de aldım, ben de aldım.
Ahmet sen ne aldın?
Ben elmas blok aldım.
Kaç tane?
4.
4 müfer onlarda. Oh işte bu.
Ver lan. Ver, ver, ver.
Hayır hayır, vermeyeceğim vermeyeceğim vermeyeceğim.
Gel.
Aa vurma <laughs> vurma. Kaç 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 arkadaşlar.
Gel buraya.
Vallahi Ahmet'in de hakkını çaldım.
Gel lan buraya.
Aa vurma. MLG zamanı.
Aa,
Aa, o MLG yaptım.
ben de yaptım. Ben de yaptım.
Lan ya of ya, kaç kaç kaç.
<laughs>
Ben öldüm.
Kaç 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 kaç.
Gel lan buraya. Lan.
O zaman Cerenimo.
<laughs>
Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayarak onları da izlemeye gidebilirsin.